Evet dostlar, Tekno Way Akademi'ye hoş geldiniz. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere elektrikli scooter sürüş eğitimi hakkında biraz bahsetmek istiyorum. Birazdan bir öğrencimiz ile elektrikli scooter nasıl kullanılır, tüyolar, pratik bilgiler, ince detaylar gibi gibi konulara değineceğiz. Elektrikli scooter kullanmak ne kadar basit gözükse de aslında çok basit, kolay bir şey değildir. Gerçekten eğitim almak gerekiyor. Elektrikli scooter kullanmadan önce sürücü adayının mutlaka temel bilgilere sahip olması gerekiyor. Özellikle ekipman çok önemli. Mutlaka ekipman ile kullanmalı. Kask, dizlik, dirseklik gibi ürünleri kullanmalıyız. Ayrıca kaldırımda nasıl kullanılır? Tek kişi nasıl kullanılır? İki kişi nasıl olur? Ki asla iki kişi binmenizi tavsiye etmiyorum. Mecbur kalmadıkça asla iki kişi binmeyin dostlar. 7'den 70'e herkes elektrikli scooter kullanabilir. Ben çok seviyorum, tavsiye ediyorum. Hadi şimdi dersimize başlayalım. Öncelikle ekipman şart. Ekipman olmadan asla eğitim vermiyoruz. Ekipman olmadan kullanmanızı tavsiye etmiyoruz dostlar. Mutlaka sağlam bir kask olmalı. Çarpmada incinebilir, travma geçebiliriz. Çok ciddi kazalara, çok ciddi yaralanmalara, hafıza kaybına vesaire vesaireye sebebiyet verebilir. Ayrıca düşerken yere ilk temas eden ellerimizdir. Ellerimiz ve dirseklerimizi mutlaka çok iyi koruma altına almak gerekiyor. Yine elektrik scooter'da düşmeler genelde öne doğru olduğu için dizlik de oldukça önemli bir koruyucu ekipmandır. Bugün minik minik sürüş eğitimine başlayacağız. Öğrencimiz erkek, 14 yaşında. Şimdi eğitime başlıyoruz. Haydi bakalım. Evet, ilk dersimizde şöyle arkadaşlar ki çocuklar çok daha çabuk kavrayabiliyor. Çok daha çabuk denge sağlayabiliyorlar. Yetişkinler de bir tık daha zorlanabiliyoruz ama sorun değil. Şimdi scooter kapalı değil mi kardeşim? Kapalı. Düğmesine basmadan, çalıştırmadan sanki elektrikli scooter değilmiş gibi yavaş, acelemiz yok. Biraz ilerliyoruz. İlerleyelim. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Dengeyi sağlamaya çalışalım. Evet, güzel, çok güzel. Yavaş, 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 yavaş. Düz gitmeye çalışıyoruz. Çizgi üzerinde düz gitmeye çalışıyoruz. Çizgiyi takip ediyoruz. Evet, aynen. Aynen öyle. Şimdi scooter'la ilerlerken scooter'ın üzerinde kalmaya çalışalım. Evet, çok güzel. İki ayağı. Evet, harika. Biraz daha. Biraz daha. Dönüyoruz şimdi. Sola doğru kontrollü bir dönüş yapalım. Yavaş. Hep yavaş. Acelemiz yok. Evet, çok güzel.
Şimdi ayağımıza biraz daha hızlanıp scooter'da giderken scooter'ı sağa sol yapmaya çalışalım. Yani yatırıyoruz. Bir sağa yatırıyoruz, bir sola yatırıyoruz. Sağ sol, sağ sol. Şimdi sağa yatır, sola yatır. Evet. Sağ sol. Yok, dönme değil, yatırma. Yatırma. Evet. Dönme yapmıyoruz, yatırma yapıyoruz. Tamam. Dereye düşmeyelim. Dönüyoruz. Evet, dönme eğilimi değil, aynen direksiyonu sağa sola çekiyoruz. Çok güzel, çok güzel. Aynen öyle, devam. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar bunu niye yapıyoruz? Sürüş halinde karşımıza bir yaya, bir nesne, bir araç çıkabilir. Dönemeyebiliriz. Bu harekette kendimizi anlık kurtarmış, o tehlikeden uzaklaştırmış oluyoruz. Bu hareket çok önemli. Bu hareketi mutlaka yapabiliyor olmamız lazım ve bu hareketi kullanmamız lazım. Çok güzel. Devam ediyoruz. Birazdan elektrikli scooter çalıştıracağız. Fren ve dönüş derslerine geçeceğiz. Daha sonra da işte arabanın yanından nasıl geçilir? Kapıyı birden açma ihtimali. Yağmurlu havada kullanma. Yerde su birikintisi varsa üzerinden geçip geçmeme kararı. Scooter'ı kullanırken yere mi, önümüze mi, karşıya mı bakacağız? Bunların temel bilgileri verecek. Dönüyoruz. Sollu dönelim kontrollü. Evet, şimdi scooter'ımızı açıyoruz. En düşük kademede, en düşük viteste kullanmaya başlıyoruz. Haydi bakalım. Evet, çok güzel, harika. Hiç acele etmiyoruz. Yere değil, karşıya değil, en uzağa bakıyoruz. Denize doğru bakıyoruz, denize doğru. Güzel. Öğrenme aşamasında hızla işimiz yok. Yavaş yavaş kontrollü bir sürüş istiyorum. Evet, hassas bir noktamızda kaldırım oluyor arkadaşlar. Kaldırım yüksekliği çok önemli. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın buradaki kaldırım yüksekliği uygun değil. Scooter'la inmeye uygun değil. Ama şuradaki kaldırım yüksekliği tabii ki uygun. İlerleyelim. Burada kaldırım doğru. Bakın. Gördünüz mü? Direkt düşme yaşanıyor ve düşme yaşanma şekli de öne doğru oluyor. O yüzden yüksek kaldırımlardan asla inmiyoruz dostlar.
Bu çok önemli bir konu. Scooter sürüş eğitiminde çok fazla detay var. Bu çektiklerimiz sadece temel, yani başlangıç bilgileri, başlangıç seviyesi. Ayakkabı bağcığına kadar önemli bir detay var arkadaşlar. Ayakkabı bağcığı çok önemli. Ayakkabı bağcığı açık olursa tekerleğe, motora sıkışabilir ve düşmeye sebebiyet verir. Evet dostlar, özetle elektrikli scooter kullanmasını, sürmesini öğrenmek isterseniz firmamızdan, Tekno Way Akademi'den destek alabilirsiniz. Orada formlarımız var. Formu doldurarak müracaat edebilirsiniz. 7'den 70'e kadın erkek herkese elektrikli scooter sürüş eğitimi verebiliyoruz. Sürüş eğitimi almak isteyenlerin lütfen ekipman ile gelmesini rica ediyoruz. Herkesi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.